Bırakmaya azmediyorsun, etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun, etme. Sen ya deliler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun, etme. Ey ay felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun, etme. Ey makamı var ile yokun üstünde olan kişi, sen varlık sahasını terk ediyorsun, etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun, etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun, etme. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker, şekeri zehr ediyorsun, etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Hey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun, etme. İsyan et arkadaşım, söz söylenecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun, etme.